Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 6. bölümüyle beraberiz. Evet arkadaşlar, en son Michael'da kalmıştık. Şimdi Franklin'e geçtim ve Franklin'deki görevimizi yapacağız. Evet, hemen bir tane hızlıca araba çalalım ve Franklin'in evine doğru yola koyulalım. Geçen bölümdeki Porsche'dan ben bunu bırakır mıyım hiç? Hayır dur. İn lan arabadan. İn lan çakal in. İn lan çabuk. Aferin. Al benim arabam senin olsun, tamam mı? Çok güzel ötüyor bu araba. Hop anladım.
Hey, my car!
Bak.
Motherfucker.
Sen bunu hak ettin kardeş. Sen bunu hak ettin. Bana öyle parmak falan çekmek nedir lan bu? Şimdi hemen şunu garajımıza koyalım. Bu araba benim abi. Görevimize geldik. Şimdi hemen önce bu arabayı bir garajıma bırakayım ben. Şöyle. Kapat garajı, kapat. Garajı kapat. Bak garajı kapanmasını istiyorum. Kapan garaj. Garaj kapansana oğlum.
Oh, of course I say that po' boy's lie.
Heh, tamam. Göreve girdi.
But you know what? It's getting to be a bit much.
Bakalım ne yapıyor bu arkadaşlar.
I have no idea how you go.
Biri zaten bizim anamız değil miydi ya?
<laughs> Ain't that the truth?
But girl, I done done all that I can do. But you know how boys are. Wait a minute. Oh, girl. Oh, hey, how much further?
Sakin ol dur, bismillah ne oldu?
We ain't even gone 5 yards yet.
Okay, I know, I'm just asking.
This is spirit walking.
Ablam bismillah daha ne ara yoruldun ya?
Exercises body and soul. All the rage.
Yaşlanmış yani, sen ihtiyarsın artık.
We are women and we are free.
We are women.
Bringing an end to the patriarchy. We are women.
We are women.
Hear our pain. We are women.
We are women. Here
Heh, biz de evimize girelim, bırakalım bunlar. Bunlar çatlak kırık, bunlar kırık.
Damn. F, is that your auntie?
Çatlak bunlar. Aha lan Lamar.
Yeah, thank God I missed her crazy ass.
Vay dostum benim, gel lan buraya.
She spirit walking this shit now, man.
Özlemişim seni ha.
That's just her attempts to...
Hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got... I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
Come where?
Nereye gidiyoruz oğlum yine?
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
Hadi gidelim bakalım. O köpek ne güzel lan.
Why the fuck we can't drive?
Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass.
<laughs>
Yeah, okay, you tall, linky son of a bitch.
Ha çok iyi söz söyledi lan. Aslanım benim maşallah, paşa bu paşa, dana gibi
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
For sure, but what you gotta...
oğlum, bu ne lan? Kurbanlık koyun gibi ha.
Kidnapping fool, that clown D, that OG fool from Ballers.
Dog, I told you, no more gang-banging retro vengeance bullshit.
Oğlum bak.
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
Bu neymiş bu çete derdimiz bizim böyle ya.
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie.
Hadi bakalım kaç para kazanacağız gene Lamar.
She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
Ya gene anlatıyorum bir şeyler ama hiç bizim para mara kazandığımız yok.
You driving.
Buna mı biliyoruz? Bin. Atla küçük Job muydu bunun adı? Job, bine bakalım koçum.
Get in the van, Chop. Get in the van. Good.
Dog.
İn lan arabaya. Vallahi bırakırım ha. Ha, nasıl sana şaka yaptım ilk ne bil.
Go up Vinewood Boulevard.
Nereye gidiyoruz şimdi? Gidiş işlerini hiç sevmiyorum nedense. Yani izlemek bile bence belki sıkıcı oluyordur arkadaşlar.
Hey, I like your dog, homie.
Ne yapacağız burada şimdi dayı?
He down this alley up here.
Getirdim bizi buraya.
Hey, what's up, boo?
Aha.
Ain't you little Laita's cousin?
Oy.
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at you.
And you ain't hollering at nothing over here.
Lan bu kim?
Why is it gotta be like that? I'm an OG.
And OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack?
Aha. Bak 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 bak.
Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Aha. Ne yapacağız bunu, soyacağız mı?
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass with the CGS.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Bak bak bak, kavga ediyorlar bak.
Oh, so what's up now, nigga? You
Düzgün konuş lan.
Oh,
snitching or something, nigga?
Oh, shit.
shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm out of here.
Lan.
Fuck y'all,
O
Hey, come on, get that nigga.
man.
Come on, let's go.
manyağa bak. Koş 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 koş. Araba da yolun başında kaldı valla.
In the van, we gotta go.
Çabuk çabuk koş koş koş. Bin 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 bin. Ben bunun tekerini patlatırım. Ha binsene özürlü herif.
He on a bike, man. We ain't gonna catch him.
Ulan Franklin bana hakaret ettiriyorsun illa ya.
On gangster, we got this.
It's gonna get bumpy, Chop.
Nereye gidiyor?
He leaving us behind, fool.
Ha gördüm o ipneyi, gördüm.
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
Ya piç evladı, korna çalıyorum değil mi?
You see yourself, Franklin?
Frene bassana.
Nigga's a big black motherfucker, nigga. You
Ah! Lan vurmayacakmışız. Lan. Lan ne bileyim ben ya. Allah seni kahretsin. Neyse yeniden başlayalım. İlk şanssızlığımız evet harika oldu ya da dakika bir video bir şanssızlık bir.
go get in the van.
Ne olacak böyle? Oğlum bin şu araba artık.
You see what he driving? Man, we in a van, motherfucker.
Bas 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 bas. Demek ki vurmayacakmışız arkadaşlar.
We fucked.
Just drive, fool.
Hold on, Chop.
Takip edecekmişiz.
Chop need a seatbelt.
Bilmiyordum. <laughs> Allah adam vurduk, görev bitti ya, saçma.
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
You see yourself, Franklin?
Canlı istiyorlar demek ki.
Nigga's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over.
Peşindeyim lan.
Give me a break, all right?
Şerefsiz.
You ain't even concentrating. Do that special driving thing you do.
Ben bunu bassam ne olacak ki? Yani bana bir faydası yok.
Ha! Oh, concentrating ass fool. It's like watching Chop trying to read when you do that shit.
Allah senin belanı versin. Adam gitti lan gitti.
I should have took the wheel.
Like you could have done better. This piece of shit ain't going no faster.
Bence de sen geçecektin direksiyonu. Madem niye geçmedin pezevenk?
Next time we going after the motherfucker in the car, all right?
Evet konuşmasını biliyor.
All these punk-ass bikes. Man, how we gonna get the ransom?
Adam ne güzel kaçıyor, bak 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 bak.
If you use your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck.
İyi güzel toparladık en azından, güzel toparladık.
Man, that don't happen, dog. That's some bullshit.
It ain't some bullshit. It's science, fool. They got the technology.
Tam peşindeyim lan.
Fuck, son.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
We gonna need a van for this motherfucker.
Oğlum adam ara sokaklara giriyor. Bizim kamyonet dönene kadar akşam oluyor zaten. Aa, araba çarptı lan.
Oh, Damn, he got fucked up.
Lan!
Man, take Chop. Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
Niye ben yakıyorum oğlum her şeyi? Arabayı sen sür Franklin.
Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Franklin köpekle adamı yakala.
Get him.
Onu yap. Bu ne lan?
Come on. If the 99
Yeter ha, ben bu Lamar'a vururum ya. Adam ayakçısı gibi kullanıyor ya.
Yeah.
Lan koş lan, adam gitti lan köpek. Lan koş lan, koş lan, koş lan.
What a big badass baller got to run for? Oh, this like sprint training.
Lan nereye gitti bu? Hop, hızlıca zıpla. Aha düştü lan, yakala lan. Lan oğlum buraya gelsene.
Take him down, homie.
Lan oğlum gelsene buraya. Nereye gidiyorsun lan?
Oh, fuck.
Oğlum nereye gidiyor bu?
Come on, boy. Find that fool.
Haydi. Köpeğe geçelim hemen. Evet, çok biz olduk şu anda.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Nerede, nerede, nerede? Tamam, burada mı?
You got the scent, homie?
Aha.
He in the train.
Aç, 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 aç. Şerefsiz, burada mısın lan?
I got your ass.
Lan şerefsiz. Aç lan kapıyı. Yok.
Shit. This motherfucker empty.
Burada değil. Burada değil.
Come on, smell that sticky motherfucker.
Başka? Ha, burada da varmış. Bir dakika, şuraya da bakalım. Hemen buraya da bakalım. Ya oğlum Job sen ne işe yarıyorsun ya? Vallahi anca yeri kokluyorsun sen ya.
Lay down, bitch.
Senin gibi köpeğim ben var ya. Ya atan bunu gitsin ya.
Man, fuck.
Barına veririm ha.
Where is he, boy? Come on, where is
Nerede? Göster bana, yerini göster hadi. Hadi dostum ama.
he? We in this together, Chop. Let's go.
Uyuz köpek bir şey bulamıyorsun ya.
Sniff him out.
Nerede? Lan kokusu orada işte oğlum.
There you go.
Heh. İşte orada bulduk bulduk bulduk. Oğlum köpek salak mısın sen? Lan!
Hey, where you going, boy?
Allah seni kahretsin.
No, man. That ain't what we at.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hill.
Lan tövbe tövbe, bak buna dayayacağım deme.
Chop, no.
Çöp buraya gel oğlum. Senin gibi köpeğim ben.
Shit.
Lan oğlum manyak mısın?
Get out that thing, Chop.
Yürü buraya gel.
You filthy motherfucker.
Şerefsiz. İş üstündeyken iş mi yapılır?
This ain't time for humping, Chop.
Buraya gel lan.
Come on, man.
Şerefsiz ya. Geç yürü. Sana mama yok lan.
Lamar sure ain't been training your ass, have he, boy?
3 gün sana mama cezası oğlum.
Get back on that fat motherfucker, Chop.
Yürü. Ya adam bulursun ya da mama yok.
Where he at, Chop?
Son şansın sana.
Where he at?
Hadi bakalım. Buradan da çıkmazsa yedim oğlum seni.
Stop running, dog.
Aha şerefsiz buradaymış.
Scared of dogs, nigga?
Oh, shit!
Lan köpekler korkuyor.
Screw that dog, man!
Aha, yakala lan şunu.
Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his ass.
Köpek olalım.
Good boy, good boy.
Fuck you, you son of a bitch!
Allah.
That bitch just fucking bit me, man!
Oğlum oyun niye böyle oluyor ya?
Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF.
Sus lan.
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck,
İş
Get the fuck
man?
yapıyoruz kardeşim burada.
in the van, punk.
İş sen anlamazsın.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Bin.
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
<laughs> Yüzünü de gizliyor manyak herif ya.
Idiot. I said I had no beef, man.
Shut.
Hey, man, what
Bin oğlum köpek. Çok bin oğlum.
Watch it, boy.
the fuck?
Akıllı ol ha.
Get this fucking dog away from me.
Come on, smooth. Come on.
Fuck.
Bas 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 bas. Bas hemen bunu götürelim ya.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Bas oğlum benim bas.
We gonna stash this dude at my spot.
Bas koçum. Götürelim hemen güzelce. Hop. Ay lan eziliyor lan. Öldü lan. Oğlum nasıl kurtardım onu ya.
We going back to your... Hold on. We going back to your crib?
Oha oyunun giren drop'a bak.
I've been there when you was in diapers.
Man, shut up, man. You ain't recognize me.
Arkadaşlar bunun bir çözümü yok mu ya?
I knew it was you before you took that flag off.
Ha, yeni monitöre geçtim ve acayip drop yemeye başladım yeni monitörde.
You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks.
Acaba bunun bir çözümü var mı?
You ain't gonna pick up shit.
Niye böyle oluyor anlamadım.
Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
Hop lan geri zekalı bak.
Look where the fuck you drive.
Valla vururum ben buna.
We got your boy.
You calling them on a cell phone, you dumb motherfucker?
Geri zekalı. Kendi telefon numarasıyla mı arıyor?
They gonna trace this shit in a second.
We want 4,000. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Bence de bırakmamız lazım. İn lan.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Fuck y'all.
Geri zekalı.
I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
Sen hiç kafan çalışmıyor mu?
Remember that, dog.
Oh, you owe me a bike too, motherfucker.
This some bullshit. Take me down the cut.
Hala konuşuyor ya.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
Ne yapıyoruz şimdi biz ya?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
A good phone?
O kadar adamı kovala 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 sonra git adamı bırak.
The cops was all over, nigga.
I could have swallowed my card trying to triangulate that.
Salak bu Lamar ya.
It's too late. Shit's done.
Harbi salak.
Least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
Nigga, I ain't afraid to get my hands dirty, old precious motherfucker.
Tamam bakalım geldik. Ne yapacağız şimdi burada?
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
Bak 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 bak.
You better watch out for them ballers. They gonna be on you now.
Kesin bunu vururlar.
Cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it.
Vururlar bunu vallahi vururlar.
I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Yürü lan.
Nereye gidiyoruz? Ya bana kamyonet mi kaldı? İyi, güzel. Tamam, bu görev mükemmel bir şekilde başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi ne oluyor lan? Bunun patlama sesi falan geldi sanki. Şimdi bir görev daha yapalım. Michael'da mı yapalım? Franklin'de mi yapalım? Bak burada bir şey varmış. Ben bunu merak ettim şimdi. Bakın şunu şurada. Neymiş bu? Başka kestirme yolu yok mu abicim sen? Bu yollar ne güne duruyor ya? Biz buraları her gün buradan geçiyorum ben. Her gün işe sabah buradan gelip gidiyorum ya. Bu hakarettir ama. Bu yan görevimiz neymiş? Hey ahbap, ne oluyor?
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
Aa.
No, not yet.
Hayır, daha ölmedik kardeş.
He must be slacking.
He's always slacking.
Akıllı ol ha.
He's a fool, bro.
Yeah, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition?
Aha.
And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
Bu yan görev ya.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Niye bak bak bak. E ben nereden bulayım sana güzel aracı ama ya? Çalalım bir tane ya. Bak bunu çal diye koymuşlar öyle. Bunu çalmayacağım tabii ki. Daha iyi bir şey çalacağım. Aha. İşte benim arabam. Bunlar lan var. Benim arabayı çalmış bu şerefsiz. Lan. Yüzsüz, sen benim arabamı çaldın. İn lan arabadan. Şerefsiz. Bak benim plakam da böyleydi. Yarışa gidiyoruz bir de. Hey Allah'ım ya. Her şey bitti. Yarış başladı şimdi de. Neyse güzelce şu yarışı bir ellerine vereyim de akıllarının başına gelsin. Yalnız oyunum acayip dropluyor ya. Allah senin belanı versin. Bir şey yok arkadaşlar. Ufak ufak bir tampon sürttü. Hiç sıkıntı yok.
You know what? Fuck this.
Bakın. Kaput uçtu. Kaput koptu lan. Neyse bu araba böyle de yarışır. Siz merak etmeyin. Ben şoförü benim. Hiç problem değil. Aha.
Don't tell me you're having second.
All right then.
Hadi bakayım. Hadi gençler, ne yapıyoruz? Tokatlayacağım oğlum sizi. Lan oğlum o kadar size avans verdim. Daha beni geçemiyorsunuz.
Good night.
Yazıklar olsun ya. Ananı avradım. Senin. Allah belanı versin. Saçmalık. Vallahi saçmalık. Ya yeniden dene ya.
Let's see what we got.
Ay şansına böyle var ya. Neyse devam ediyoruz. Yani ufak bir kaza atlattık arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Evet galiba bitti yarışımız. Çok az kaldı. Böyle geniş bir şey alalım. İşte bu be. Finaldeyiz. Ve birinci olarak finaldeyim. Hadi dostum. Yani bu kadar zor olmaması lazım. Tokatladık ya. Gerçekten tokatladık. Şimdi bakalım bir görev daha bence yapalım. Ama ben bu arabayı çalarım ama. Vallahi çalarım. Dur. Sen dur lan. Ukaru. Ukara. Lan karı. Ablacığım merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Ya abla. Rica etsem ben hani böyle bir tur atlasanız şu arabayla.
Let's go!
Rica ediyorum ablacığım. Ya sen nasıl sürüyorsun arabayı? Ver lan şu arabayı. Ona değil, ona değil, buna. Allah seni kahretsin. Bir tane araba çalacağız alt taraf. Bin. Bu arabayı çalamıyoruz. Nasıl çalamıyoruz ya? Ay senin ben ebeni. Lan bu kadar şey olmuş artık, bunun da kafasına sıkalım. Kaç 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 kaç. 3. Helikopter nasıl geliyor bir yıldızda? Kaç oğlum kaç. Vallahi bizi yiyecekler bu sefer. Polisleri bir atlatayım ya. Şimdi polislerden kurtulduk hemen hızlı bir şekilde. Bir görev daha yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Gir bakalım içeri. Yavaş oğlum, sakin ol. Oha kaç gün uyudun lan? Lan!
Our prayers have been answered well.
Oğlum ne kadar çok gürültülü ya.
Hello.
I don't want to know.
Franklin!
What the fuck?
Ne oluyor harbi?
I mean, what the hell going on here?
Wait a minute. Franklin, what are you doing here?
I live here. This half my house too.
Oğlum bu ev...
So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity.
Bu ev benim lan, benim.
So make yourself scarce.
Benim değil mi bu ev?
Boy, go. Go.
With pleasure.
Go.
Goodness.
And stay out of trouble.
Allah. Bana ne lan?
Yeah, yeah.
Bitch, you ain't no more of a man than me.
Allah'ım yaptığı şeye bak.
I hear that.
Gangsta shit, nigga. Look who's been
Like girls. Shit, not me. Shit.
Oo bak ben bu arabaya hep niye ben sürüyorum oğlum?
Let's go to the gun store.
Bakalım şimdi. Aa, yakınmış ya, hemen hızlıca gidelim ben.
Shit, homie, you gonna drop all that bread on that gear, you might as well get a haircut, too.
Ama bu araba da gitmiyor ki. Nereden buluyor bu zenciler böyle yarım yumalak arabaları?
Fucking crazy-haired microphone motherfucker.
Nereden buluyorlar, getiriyorlar?
I got a microphone I can shove right in your prison pocket. Nigga, you walk like you keister and shit anyway.
Dur, dur oğlum dur. Araba geldiğini görüyorsun işte, dur.
You know, when I went away, you punks was
Little homies, and I was a big homie. Now I'm out, and you little homies is big homies.
Evet, şimdi nereye geldik?
But you still gotta respect.
Man, what the fuck this nigga talking about?
LSGG.
We all big homies, but he bigger, right?
Oo, burası da büyükmüş bayağı.
Exactly.
Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
Hadi bakalım. Gir içeri.
Soon as we get incarcerated, more likely.
Evet.
Ammunition, armorer to the stars.
İşte meşhur silahçımız.
Hey, what's up, man?
Firing range is in the back, and all our weapons are customizable.
Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here.
Çok iyi ya.
Quit all that. Just straight up artillery, man, all right?
Man, would y'all shut the fuck up? I got this, you clowns.
Ne alalım? Yani ne alacağız?
All right, homie, get your shot.
Allah Allah. Vallahi bende biraz sıkıntı var. Ya buradanmış 2 saattir ya.
Now, how the hell you work in a shop like this all day long without feeling the need to grab a gun, just walk out the door and shoot somebody?
Yo.
I think they do a psych test to make sure people working here don't do shit like that.
Başka silah göremiyorum ki.
A psych test?
Man, you see this nigga right here? He look every bit of 5150.
Burada zırh var.
Man, shut up.
Burada silah var. Ha ya ben harbi. Bende biraz sıkıntı var harbi. Fener. Tamam aldık fener.
Now, just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen of felon nature.
Bu muymuş yani? Bir saattir arıyorum ben bunu. Hadi gidelim.
That's right.
Tamam çok konuşma hadi artık yürü lütfen.
Yeah.
Now, let's go bust on some niggas. Man, we got some recycling to do.
Hadi binin arabaya gençler binin.
Come on, man. Send her our friends in La Puerta.
Bin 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 seri bin hadi. Yani hemen olaya gidiyoruz, hemen olaya gidiyoruz. La bir kere de bir gel la oğlum. Franklin bir çay içek, bir kahve içek hani. Ne bileyim gel bir muhabbet edek deyin la.
You got some cans or some shit I don't know about?
Nah, homie. We got ourselves a drug deal.
Hep işiniz düştüğünde arayın, hep işiniz düştüğünde yanıma gelin.
Why do I get the feeling this gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Siz dost değilsiniz oğlum.
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga. You ain't getting nowhere thinking like that.
The power of positive bullshit.
Ya bu şerefsizler hep beni böyle şeyler için çağırıyorlar.
You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
Başka hiçbir şey için çağırmıyorlar.
After his bid, it probably needs tightening up.
This ain't new age shit. It's fact. You get what you give, fool.
Hadi bakalım. Seriden şöyle bir gidelim.
You been getting dick, but you ain't giving it, huh?
Bak abicim sen kör müsün?
Some mark talk like that to an OG? CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now.
Allah seni kahretsin.
Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie.
Nah, not now, homie.
What's happening?
Seriden şöyle girelim buraya.
It's nothing, my nigga, nothing, you know. Just some ideas, that's all.
Man, ideas ain't your strong suit, so put it on me.
İn bakalım.
All right, homie, we meeting in here.
Ne yapacağız şimdi burada?
Man, how'd you find this place?
The homie set it up.
It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed.
Hadi oğlum yürüyün.
That's what the fuck worries me. I'm more of a hide in the plain sight type of nigga.
Ne yapacağız ki burada? Buluşma falan bir şey diyor ama.
Ha ha ha!
<laughs> What up, fool?
What's up, fool?
What up with it?
We got that shit, nigga, where the paper at, nigga.
Oo.
I'm talking about buku bills, boy.
Lamar Davis.
Ha ha ha!
Lan!
What's up, boy?
Bu bizim demin kaçırdığımız adam
Everything cool?
Hold on, man. What the fuck, man?
değil mi?
You was just kidnapping this nigga.
Oh, come
Oh, come on, nigga.
Come on
You
on, dog.
now, F.
know real recognize real.
D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folk.
Oha!
Hey, look, look, look. This ain't about you, man.
Oğlum bunlar nasıl böyle ya?
You know these niggas done fucked
Daha demin
What the fuck this trick
up.
kaçırdık biz bunu. Kafasına sıkacaktım ben bunu.
talking about, man?
Sıktım hatta
What's that?
Yeah.
oyunu
See?
Somebody creeping on us?
kaybettim yanlışlıkla.
They putting a nigga on Man, about some gang intervention shit.
Aha.
Hey, this ain't the police, dog.
Oğlum bu ne?
This some ballers bullshit.
Nigga, that's some bullshit.
Man, fuck you. Hey, we been set up, nigga. This shit fucked up.
Fuck you, nigga.
Haydi sen mi sattın lan?
Shit. Oh, bitch ass ballers.
Lan şerefsiz.
Come on, through here.
Demin madem ben bunu vuracaktım, ben niye vurunca oyun yeniden başladı?
That fucking D set us up.
Gebereceksiniz lan ballas ipneleri.
Fuck. I said lay low after you got clocked.
Oğlum akıllı ol ananı ah.
You lay low, motherfucker. That ain't me.
I can see that.
Akıllı ol lan.
Lamar, what the fuck you get us into?
You the fool wanted to make money. This shit intertwined.
Koş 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 koş.
Cover me, homie. I'ma hit this.
Işık bende, ışık bende, sakin olun beyler. Haydi lan.
Man, I deserve to get Gangsters do.
Aha.
You going first next time, no fool.
Oğlum bu şerefsizlere bak. Ne yapıyorsunuz lan siz böyle?
Shit, nigga, then we all be dead.
Bize tuzak mı kurdunuz oğlum?
Not me, nigga.
Your homie dead. You ain't creeping on up.
Lan akıllı olun lan. Senin topuklarına sıkacağım oğlum.
Man, back up.
Seni sakat bırakacağım.
I hope you had your last.
What kind of dumb motherfucker would trust that motherfucker?
Alın lan buradan.
It looked good on paper is all I'm gonna say.
Şerefsizlere bak, bize tuzak kurmuşlar ha.
Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool.
Aşağı bende, aşağı bende, sakin.
They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan sen? Geri zekalı. Hemen şarjörü doldurayım. Çık çık çık, dışarıda serbest miyiz? Oğlum adam keleşle gelmiş lan.
Never fucking learn.
This Chamberlain gangster family's here.
Bakma bana öyle, bakma. Oğlum adamlar harbi. Oğlum yatsana yere geri zekalı.
Fuck you.
I'm right behind you.
Ben öleceğim bu arada arkadaşlar, canıma bakın ya.
I'm out of here. I'm out of here, man.
Man, it's on in here.
Kavur al, kavur al, kavur al.
Get behind something.
Biraz biz de keleş kullanalım.
Fire, dog.
Akıllı olun lan.
See that shit?
Well, move, shit, we gotta go for this shit spread.
Akıllı ol.
Snitch ass fool thought we was marked.
Now he ain't thinking shit.
Vay şerefsiz, oradan sıkıyorsun ha.
It's like two more of them left. Bust them fools.
This is fucked.
Aa pus pus pus. Ama ben gene ölmeyeyim. Abi şanssızlığa bak bugün bendeki ya. Harbi bugün kavur aldığım halde kavur alırken ölüyorum. Şaka gibi. Bugün harbi bir şanssızlık var arkadaşlar.
We ain't gonna run. Fuck that. Get out.
Here again?
Silah değiştir enayi.
Dumbass baby G.
Man, bullshit.
Öleceksiniz lan niggalar. Ha gene geliyor, gene geliyor. Lan beyaz meyaz bunlar her renkten var.
Never trust a baller, homie.
Never trust you is the lesson I'm taking away from this shit.
Bak.
See what's up ahead, homie.
Bak bak şerefsizlere bak, bak geliyor bak.
Fire! You see that shit?
Well, move, shit, we gotta go for this shit spread.
Oğlum yanıyor lan harbi burası.
Suck on this.
Clowns, man.
Hop gel.
Yeah, shot.
Gel.
Snitch ass fool thought we was marked.
Now he ain't thinking shit.
Şerefsize bak.
Shit, Cyrus, the cops is here. You go first, stay out.
Çıkıyoruz mu beyler?
Lame ass baller bitch.
Teslim ol. Yat yere yat.
They got my number, man. Go ahead.
Yat diyor mu ben? He? Götüne birkaç kurşun sıkayım da.
Vamos, nigga.
<laughs> Aklı başına gelsin.
There's the fire door.
This the way out.
Evet evet, gelin beyler, çıkış burası.
These motherfuckers on the sky, dog.
Lan!
RC and I gonna cause us some trouble. Clap 'em, homie.
Ha, helikopteri de düşürdüm. Vallahi helikopteri de düşürdüm. Lamar. Oğlum Lamar, bizi soktun duruma bak.
Up this ladder.
Senin var ya.
The long climb to freedom.
Yazıklar olsun sana ya. Düşürdük vallahi helikopteri düşürdük. Bir tane daha geliyor.
Damn, homie, watch that shit, fool. We almost there.
Oo, gene düşürdüm.
We almost out.
Mermisi kalmadı ki silahın. Çok güzel. Hadi kaç.
Punks.
Sakin ol dostum, sakin ol. Ne yapıyorsun sen?
Get up over that motherfucking we straight, low.
Bence de. Araba yok. Biz neyle kaçacağız oğlum?
We gotta cool this shit off. Man, out that motherfucker right now.
İn lan şişko. Ben seni götünden vururum ha. Bin bin, atla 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 atla. Ne yaptık oğlum? Ortalığı 52 ettik ya. Bin.
Man, you got beat with an ugly stick.
Ulan geri zekalı. Arabaya binsene.
Nothing righteous about this shit, acting like big dog.
Kaç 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 kaç, adamlar tarıyor abi bizi, kaç. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Gene öldük. Ah ulan ah, demin orada o arabayı götürseydik hiçbir şey olmayacaktı. Boku bokunu öldürttünüz bizi.
You clowns taking the fall for this.
Bin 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 bin, arabaya binin beyler, arabaya binin. İn in geri zekalı herif, in. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin şu arabaya.
Man, stop driving all conspicuous and shit.
Lan şuradan kaçalım bu sefer vallahi. Lan kedi öldü lan. Lan şerefsiz evlatları, siz yüzünden kedi ezdim ben.
Any of them getting away in their mind, homie.
Hoppa, yani böyle hızlı polisten kaçılmaz.
Ugly ass bitch.
Hop. Çok rahat, çok profesyonel.
Be careful, Art.
Y'all mitters, bitch.
Oğlum buradan girecek yer yok ki, biz nereye gidiyoruz? Yine gördüler.
I wasn't here.
Kaç.
I wasn't even in this state.
Ters yönden kaçarım lan ben. Ya oğlum ipne misin?
Man, watch that shit, homie.
Tam peşimden geliyor yavşak.
You gonna lose them or what?
Hop. Ya bir sus kardeşim, 2 saattir biz neye uğraşıyoruz ya? Gel de atlat, gel de atlat. Vallahi atlattım, kaçıyorum. Lan nasıl gördün gene?
I ain't catching this.
Artık söveceğim ha. Kaç oğlum, kaç oğlum. Vallahi kaç.
Keep them rollers off us.
Aha parka geldim bir tane. Çabuk kaç lan. Lan nereye geldim ben ya?
Nothing righteous about this shit, acting like big dog.
Çok iyi kaçtım lan, hadi lan.
My car, asshole!
Gir şu araya, gir şu araya.
Man, where the rollers at?
Bismillah. Tamam bu iş bu kadar ya, hadi.
Jesus!
Hadi artık.
<laughs> That's it. That's it. We lost him.
Tamam be, oh.
Now take us somewhere where we can get it in, homie.
Kurtulduk ya vallahi, bir saattir uğraşıyoruz.
We going back to my crib, man, and you can walk from there.
Araba da hızlıymış, güzelmiş. Beğendim bu arabayı arkadaşlar. Vallahi ikinci deneme. <laughs> İkinci denemede kurtardık. Demin çok fena kovalıyorlardı artık.
Hey, what the hell you walked me into back there?
MIT ajanları gelmeye başladı peşimizden.
Shit, man, you the one popped his ass.
I did the necessary.
Yeah, thank you for that, dog.
Evet gidelim bakalım.
This all on you, LD, lanky dumbass.
Benim bunlarla takıldığım zaman başım beladan kurtulmuyor nedense.
Me? Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
Oyun drop sorununu çözmem lazım benim.
If you started something with the Ballas, shit, I don't care if you CGF for life, man.
Gerçekten çok sinir bozucu. Geldim. Çok şükür evime geldim.
Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off.
Shut the fuck up.
Oo, güzel kurtulduk.
Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day.
Vallahi güzel kurtulduk.
Nah, nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed.
Hell yeah. He's a hook-ass nigga, I told you.
Nigga, go toss a salad, stretch mark ass bitch.
Şerefsizler ya. Hani para, hani para. Kaç para verdiniz lan? Kaç para para verdiniz? Siz bana onu söyleyin. Harbi heyecanlıydı ya. Vallahi heyecanlıydı ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.